Selamünaleyküm. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Ömer Kılınç. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu sıfır araçlara gelen zamlar arkadaşlar. Sıfır araçlara gelen zamlar bundan sonraki aylarda bizi nasıl etkiler? İkinci eldeki ani yükselişin sebepleri neler? İkinci elde yükseliş devam edecek mi? Bununla ilgili tüm detayları videomuzun içinde konuşacağız arkadaşlar. Videomuzun kapağındaki Şakir tiplemesinin nasıl geliştiğini anlatayım size. Şimdi Şener Şen'in bir filminde herkese çay, Şakir'e yok diyor ya. Şimdi onun parodisini yapayım size. Şimdi bir telefon telefon geliyor bayideki satış müdürüne ya da e, satış temsilcisine. Telefonu açıyor. Alo. Tabii abim. Tabii. Hemen filo firmasına gönderiyorum abi araçlarınızı yirmili paket halinde yaptım. Sizin dediğiniz gibi. Tabii abim. Tabii. Selamlar, hürmetler. Şimdi bir başka telefon geliyor. Bu da galerici. Efendim abi. Tabii. Tabii tabii abi. Beş tane, beş tane ayırdım sana abi. Hepsinden birer birer tane. Tabii. Tamam. Tamam abi, ben galeriye gönderiyorum. Senin gelmene gerek yok. Çekiciye yükledim ben abi. Sonra sonra alsatçı, yani bu işin e, müdavimi değil fakat bu işten para kazanmak isteyen fırsatçılar oluyor ya. İşte onları da ya araya adam koyuyorlar ya da tanıdıkları oluyor. Bir türlü onlardan araba alıyor. Onlar telefon açıyor şimdi. Tabii. Tabii abi. Tabii. Bir tane ayırdım abi. Tabii. Tamam abim. Ee, bekliyorum abi. Gel. Hem çayımı içersen hem aracını teslim alırsın. Sonra Şakir, yani vatandaş arıyor. Efendim. Abi araba yok. Zaten sınırlı sayıda geliyor. Üretim e, çip krizi var ya abi. Ya onları da e, hepsini satmıştık. Ondan dolayı e, araba yok abi. Tamam. Telefonu kapatıyor. Şakir'e araba yok diyor. İşte Şakir biziz. Biz vatandaşız. Bize araba yok. İşte bize araba olmamasından dolayı da sıfır ve ikinci eldeki yükseliş devam ediyor. Şimdi arkadaşlar hep birlikte bu nasıl oluyor videomuza geçelim. Sıfır ve ikinci eldeki e, fiyat yüksekliği, ikinci eldeki ani yükselişler, sarı sayfalardaki araçların bitmesi gerçekten işler acısı bir duruma geldi. Araç piyasasını allak bullak etti. Gördüğünüz gibi yani bakın araç liste fiyatlarına bakın. Sıfır ve ikinci eldeki araçların sarı sayfalardaki fiyatlarına bakın. Gerçekten bir aracın liste fiyatından otuz kırk bin lira dahi ikinci elde ya da e, sıfır araçların sarı sayfalarda fiyatlarının yüksek olduğunu göreceksiniz. Bu da gerçekten Türkiye'ye özgü trajikomik bir e, durumdur.
diyebilirim. Gerçekten işler acısı ve de ağlanacak bir halimiz var araç e, konusunda. Allah sonumuzu hayretsin. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Hiç arabası olmayanı da Allah e, çalışıp araba almayı nasip etsin. Şimdi arkadaşlar çip krizi var mı? Var. Magnezyum krizi var mı? Var. E, kauçuk krizi var mı? Var. Yani bunların hepsi gerçekten yerel basını ve ulusal e, medyayı takip ederseniz bunların hepsi var. Şimdi kurdaki yükseliş, kurdaki hareketlilikten dolayı sıfır araçlara tabii ki kaçınılmaz bir e, zam var. Yani bunların hepsi normal gelişen bir şeyler. Fakat anormal olan Türkiye'de bir aracın satın aldıktan sonra evin kapısına hiç çalıştırmadan bir ay bıraktığınızda on lira, on beş lira, e, model ve markasına göre yirmi liraya kadar e, size kar getirdi. Yani otomobil e, nasıl bu kadar hızlı bir şekilde para kazandırıyor ve de nasıl bir yatırım aracı haline geliyor. İşte bunu tüm çıplaklığıyla videomuzun içinde görelim arkadaşlar. Şimdi sıfır araçlar bayilere geliyor. Yani eskisi gibi çok gelmese de bile sınırlı sayıda geliyor. Siz bayiyi arıyorsunuz. Bayiye diyorsunuz ki araç var mı? Size şöyle bir cevap veriyor. Araç yok. İşte üretimde sıkıntı var. Çip krizi var. Şu var, bu var. Size bir türlü e, yazılmanızı ve gelecek araçlarda fiyatının e, belli olmadığını size işte e, telefon açılıp söyleneceği söyleniyor. Fakat bir X filo firması arandığında ne diyor? Yani gelecek araçlardan işte e, sunuluyor. E, bu araçlardan size işte şunları şunları verebiliriz deniyor. X bir galerici ararsa ne oluyor? X bir galericiye de tabii ki onlar onların daimi müşterisi olduğu için, yıllardır bu işi onlarla birlikte yaptıkları için onların da araçları hazırlanıyor. Geriye ne kalıyor arkadaşlar? Alsatçılar. Alsatçılarla ilgili olan kısımda illaki birileri birilerini tanıyor, araya birilerini konuyor, akrabası ya da komşusu bir şey oluyor. Yani alsatçı kısmı da bu olayı bu şekilde çözüyor. Şimdi geriye kalan araç ihtiyacı olan vatandaşa bir türlü araç sıfır olarak ulaşmıyor. Şimdi burada bu sıfır araçları alan filo firması, galerici, alsatçı olduğu için illaki bu araçlar sarı sayfalara çıktığında bunlar tabii ki e, onların belirlediği fiyatlar karlı fiyatlardan oluyor. Birisi on lira kar koyduysa öbürü on iki lira koyuyor. O on beş lira koyuyor. Yani o diyor ki benim e, alttaki bir araç satıldığında ha diyor ben de diyor ilanı yükselteyim, bu fiyat olsun diyor. İşte arkadaşlar sıfır araçta dönen dolaplar bunlar. Bunlardan dolayı sıfır araçların fiyatları şu anda sarı sayfalara baktığınızda E, gerçekten sarı sayfalarda liste fiyatının çok çok üstünde satılıyor. İşte bu anormal bir şey. Yani bunu anlamak gerçekten imkansız. Bu araçlar sarı sayfalardan satılıyor mu? Onlar da satılıyor. Bu döngü bu şekilde devam ettiği süre içerisinde sıfır aracı bayiden alıp siz e, evin kapısına götürüp ya da galerinize ya da filo firmanıza götürdüğünüzde bir hafta on gün sonra on lira yirmi lira kar getiriyorsa tabii ki bu olayın bitmesi imkansız. Ancak bu nasıl olur? Bu bir denetlemeyle olur. Gerçekten liste fiyatının üzerinde araç satılıyorsa bu e, kara borsacılıksa buna devlet müdahale edebilirse bu e, olayın önüne geçilir. Arkadaşlar şöyle, yani bu krizlerin hepsini sayıyoruz da neden ben araç almaya gittiğimde bana yok çekiyorsunuz? Yani bayilerin de biraz adaletli olmasını istiyorum yani. Filo firmasına araç verebilirsiniz. Galericiye araç verebilirsiniz. Alsatçıya araç verebilirsiniz. Yani bana neden araç vermiyorsunuz ki? Yani ben neden yazılıyorum? Yani gelen araçlar nereye gidiyor? Gelen araçlar gerçekten vatandaşa mı gidiyor? Eğer vatandaşa gidiyorsa bunda yapacak bir şey yok. Ama ben bu araçların vatandaşlara gitmediğini, ben bu araçların galerici, alsatçı ve filo firmalarına gittiğini iddia ediyorum arkadaşlar. Yani bu benim fikrim. Evet arkadaşlar, biz gerçekten sıfır araçtaki spotçu dediğimiz galerici esnafını kesemezsek, yani şöyle sarı sayfalara bir bakın. Bu işin yıllardır yapan galericiler var. Yani kendini spotçu diyen. Bağcılar e, otogalericiler sitesine gittiğinizde sadece sıfır araç satan bu spotçu arkadaşlarımızı bulabilirsiniz. İşte bu arkadaşlarımızın önünü kesemezsek, filo firmalarının önünü kesemezsek, alsatçı dediğimiz kısmın önünü kesemezsek gerçekten bizi sıfır araçta bir yıl, bir buçuk yıl daha çok e, zor dönemler bekliyor. Gerçekten sıfır araçların fiyatı bundan sonra e, durmaz, yükselecek arkadaşlar. Çünkü gerçekten e, dünyada otomobil üretiminde bir e, kriz var. Gerçekten e, üretim az. Evet arkadaşlar, ikinci elde neler oluyor? İkinci elde bizi neler bekliyor? Şimdi bu konuya değinelim. İkinci elde gerçekten bir hareketlilik var ve de çok ani bir yükseliş var. İşte şöyle size örnek vereyim. Ben bundan daha önceki videolarımda demiştim ki Citroen C-Elize'ye dikkat edin. Bu aracın ani yükselmesi, bu aracın e, fiyatının düşük kaldığını söylemiştim. Size videolarıma bakarsanız o videolarımın içinde yüz altmış yüz yetmiş bin bandında olan C-Elysée şu anda iki yüz iki yüz on bin bandına oturdu. Yani aradan bir ay geçti ya da geçmedi bilemiyorum. Kazandırdığı paraya bakarsanız otuz kırk bin lira arkadaşlar. Yani ikinci elde araçlar şu anda gerçekten çok e, yüksek miktarda para kazandırıyor. Sıfır araç nasıl kazandırıyorsa ikinci el araç da o kadar çok kazandırıyor. Siz araç alacaksınız.
Evinizin kapısına getirip kontağı kapatıp iki ay hiç düşünmeyeceksiniz. iki ay sonra sarı sayfaları açıp baktığınızda aracınız on lira, yirmi lira, otuz lira para kazandırmış oluyor. Yani bu gerçekten yani anlayamadığım, gerçekten mantığımın almadığı bir şey yani. Bir araçtan, yani şöyle söyleyeyim, iki yüz bin liralık, iki yüz elli bin liralık bir araçtan bahsediyoruz. iki yüz iki yüz elli bin liralık araç size bir ayda, iki ayda otuz bin lira para kazandıracak. Yani asgari ücretli bir yıl bu para için e, her gün, yani mesai saatleri içinde her gün çalışmak zorunda. Yani buradaki asıl mevzu şu. Yani ben kimin ne kazandığı, aracın ne getirdiği çok umurumda değil. Yani beni endişelendiren en önemli şey şu. Hiç aracı olmayan bir arkadaşımız, bir vatandaşımız nasıl araç sahibi olabilir bu durumda? Siz bir araçtan bir ayda, bir buçuk ayda otuz bin T L kazanacaksınız. Fakat asgari ücretle çalışan bir kişi bu para için bir yıl çalışacak. Bu arkadaşımız nasıl araç sahibi olacak? Gerçekten bu işler acısı. Aracı olan arkadaşlar hepsi kazandık sayıyor. Hepsi para kazandı. Ee, bir türlü araçlarını değiştirdi. İşte yılda iki üç araç değiştirdi. Yine onlar e, bir türlü araçlarının modellerini yükseltti. Para kazanarak bir yerlere geldiler. Fakat otuz kırk bin lirası olan bir arkadaşımız e, araç almaya çalıştığında işte şu modeli, şunu daha güzel olsun, şu daha iyi olsun derken gerçekten işler acısı bir duruma düştü. Ve şu anda e, gerçekten asgari ücretle çalışıptan hiç arabası olmayan bir kişinin araç alma e, lüksü kalmadı. Gerçekten araç lüks oldu. İşte bu da benim e, en çok endişelendiren, bunun e, önlenmesi, bunun önüne geçilmesi, bunun nasıl çözüleceğini ben de çok merak ediyorum. Yorumlarınızı ve like'larınızı bu konuda bekliyorum arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte ne olur arkadaşlar? Bundan sonraki süreçte kurdaki hareketlilik büyük ihtimalle e, minik de olsa devam eder. Magnezyum çip krizi işte e, şu anda televizyonlarda yine çıkıyor. Avrupa'daki e, pandemi biraz e, virüs e, bulaşma hızı daha çoğaldı. Bundan dolayı da yine kapanmalara gidilirse gerçekten üretim e, daha da çok aksayar. E, sıfır araçtaki sıkıntı devam edecek. Sıfır araçtaki e, üretim e, azlığı devam edecek. Bu gelen araçlar da yine bize ulaşmayacak. Çünkü filo firmalarının gerçekten çok büyük açıkları var. Onların ikinci el araç satması gerekiyor. Sıfır araç alması gerekiyor. Bundan dolayı da e, sıfır araçtaki fiyat e, yüksekliği devam edebilir. Eğer ki benim e, nacizane fikrim iki bin yirmi iki model araçlar gerçekten e, bize ulaşırsa, gerçekten üretimde aksama olmayıp e, yeterli derecede Türkiye'ye araç gelirse, o zaman e, ben Ocak, Şubat ya da Mart aylarında e, iki bin yirmi bir model araçlarda e, bir esneme olacağını, iki üç ay bir durağanlık olacağını, gerçekten belki o zaman ikinci eldeki araçların fiyatlarının biraz düşeceğini tahmin ediyorum. Fakat bu gidişle de bunların hepsi hayal olarak nitelendiriyorum. Gerçekten üretimdeki sıkıntı, magnezyumdaki sıkıntı devam ederse bunların yansıması da zaten e, yani çip krizi, magnezyumun az olmasından dolayı bunların fiyatları da yükseldi. Yani aracın e, üretimindeki her parçanın maliyeti de yükselmiş oldu. Aracın fiyatları da gerçekten sıfırdaki maliyetin yükselmesi araç fiyatlarına da yansımış oldu arkadaşlar. İkinci elde de şöyle bir durum var arkadaşlar. Yani ikinci elde komedi gibi diyebilirim. Şimdi arkadaşım aracını satmış. E, bana diyor ki yani bir, bir gün ya da iki gün ara, iki gün geçti geçmedi. Bana diyor ki abi diyor sorma diyor ya, ben arabayı sattım diyor, on lira zarar ettim. Ya niye on lira zarar ettin? Sen değerinde satmadın mı diyor. Abi değerinde sattım ama diyor ben diyor sarı sayfalardaki ilanlara bakmadım diyor. En düşük ilan diyor benim sattığımın on lira üstüne çıkmış. Yani arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Siz aracınızı değerinde satsanız dahi iki gün sonra aracınız on lira zarar etmiş oluyor. Yani siz o aracı satıp yerine on lira koyup aynı aracı iki gün sonra almak zorundasınız. İşte bu ikinci eldeki ani yükselişin sebebi. İşte arkadaşlar sarı sayfalar bu kadar tehlikeli. Neden diye soracak olursanız gerçekten aracınızın değerinin üstünde bir fiyata satılmasına sebep oluyor. Yani oradaki ilanlar bittikçe alttaki ilanlar, yani en ucuz ilanlar bittikçe yukarıya doğru tırmanışa geçiyor ve de araç üretiminin az olduğu bir dönemde bu tırmanış çok hızlı gidiyor. Şu anda çok hızlı gidiyor. Yani yakalayabilene aşk olsun. İşte sarı sayfalarda nasıl bir önlem alınabilir? Yani bununla ilgili nasıl bir çalışma yapılabilir? Arkadaşlar videomuzun sonuna geldiğimizde yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum. Yorumlarınız ve like'larınız bize her zaman yön verici olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.